Karaman'da terör örgütüne operasyon. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman Haber sitesinde. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Karaman'ın da aralarında bulunduğu otuz ilde P K K, K C K, P Y D, Y P G terör örgütlerine yönelik gerçekleştirilen GÜRZ yirmi yedi operasyonlarının detaylarını açıkladı. Bu operasyonlar kapsamında toplamda iki yüz otuz bir şüpheli terör örgütü mensubu yakalandı. Karaman'da İl Emniyet Müdürlüğü tarafından yürütülen operasyonlarda Y K ve M Y isimli iki şüpheli gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan bu şahıslar, çıkarıldıkları mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Bakan Yerlikaya, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada, otuz ilde P K K, K C K, P Y D, Y P G terör örgütlerine yönelik düzenlenen GÜRZ yirmi yedi operasyonlarında güvenlik güçlerimizin üstün gayretleriyle terör örgütlerinin kökünü kazımak için gece gündüz demeden operasyonlar düzenliyoruz ifadelerini kullandı. Yerlikaya, milletin huzuru ve birliği için son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadeleye kararlılıkla devam edeceklerini vurguladı. Operasyonlar, Adana, Adıyaman, Amasya, Ankara, Antalya, Ardahan, Bitlis, Bursa, Çanakkale, Denizli, Diyarbakır, Düzce, Elazığ, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Hakkari, İstanbul, İzmir, Kars, Karaman, Kocaeli, Malatya, Manisa, Mardin, Mersin, Şanlıurfa, Şırnak, Tekirdağ ve Van illerinde gerçekleştirildi. Bu illerdeki Cumhuriyet Başsavcılıkları ve Emniyet Genel Müdürlüğü T E M ile İstihbarat Başkanlığı koordinasyonunda yapılan çalışmalar sonucunda gerçekleştirilen operasyonlarda yakalanan şüphelilerin ifadeleri ve teşhisleri sonucunda çeşitli suçlamalarla soruşturma başlatıldı. Operasyonlar sırasında ruhsatsız tabancalar, ruhsatsız av tüfekleri ve çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. İçişleri Bakanı Yerlikaya, ayrıca bu operasyonları koordine eden Cumhuriyet Başsavcılıklarını ve başarılı bir şekilde gerçekleştiren kahraman polisleri tebrik etti.
ibrala nokta com Karaman Haber sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.